Bu L park. Bunlar da L park dubaları. Araç buradan önce L yapıp daha sonra parka girecek. Şu an L'sini yapıyor. Araba düzeldiği zaman durup parkını da yapacak. Yeterli. Lastikleri düzeltti. L'ye girdi. L'ye tek hamlede girilir. Tamam, yeterli. L'ye tek hamlede girilir. Çıkarken sınırsız manevra hakkı vardır. Kaldırımın köşesindeki dubaya çarparlar genelde. Onu ezerler. Ön taraftaki dubaları hem önden hem peron aynasından zaten görebiliyorlar. Dediğim gibi çıkarken sınırsız manevra hakkınız olduğunu unutmayın. Eğer herhangi bir aksilik olacaksa defalarca giriş ve tekrar çıkış yapabilirsiniz. Yeter ki herhangi bir dubaya vurmayın. Burası da paralel park yerimiz. Paralel parkta da e, giriş bir kere de yapılır. Ama içeri girdikten sonra iki tane manevra hakkınız var. İçeride iki manevra hakkınız olduğunu unutmayın. İki duba önde, iki duba önde, iki duba da arkada var. Öndeki dubanın biri biraz önde çünkü otobüs yeri de aynı zamanda onun biraz geride olması lazım. Girerken bir kere de giriliyor. Yani buradan tekrar öne çıkmak isterseniz çıkamazsınız. Tamam, böyle gidiyorsunuz. Lastiklerin ikisinin de sarı çizgiye değmesi lazım. Şu an ön teker değmedi. Değdi mi? Ön teker değdi mi? Tamam. Bir manevrada girişini yaptı. Bunlar kritik şeyler. Eğer öndeki sarı çizgiye değmezseniz kalırsınız. Şimdi parkı tamamladım diyecek. Parkı tamamladım dedikten sonra sınırsız manevra hakkı elde edecek. Çıkışını gerçekleştirecek. Parkımı tamamladım dedi. Yanındaki komisyon başkanı da çıkabilirsin dedi. Manevra yapıyor. Evet, şimdi sınavdan kaldı. Çünkü sinyal vermedi. Geç verdi, kaldı. Evet. Çıkmadan, hareket etmeden önce sinyal vermeniz lazım arkadaşlar. Ve çıkarken de şu dubaya çarpıyorlar genelde. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor.